Az önce TikTok'ta beyinsiz gibi scrollamak hoşuma gitti, bir daha yapacağım. Arkadaşlar. Anlıyorsun cringe bir olayın içinde olduğunu. Uçağını kaçırmak üzeresin. İzmir'e doğru yola çıkman lazım ama son dakikadan bilet bulmuşsun. Arkaya güzelce oturmuşsun, maskeni takmışsın. Tam korona safe derken önünde gelip biri dans etmeye başlıyor. Böyle kıvırmaya falan başlıyor. Ve buna cringe değil marjinallik diyor, anladın mı? Dur birkaç örneğim daha. Content bu ya işte, content budur abi. Küvete girmene gerek var mı? <laughs> Akrabalarımdan birini buralarda göreceğim diye ödüm kopuyor. Malzeme yerinde ama. Öyle tipler de var, Allah'ım burnunu kırasım geliyor heriflerin. İnternette her yerde seks arayan adamlar var. Onların farkında mısın? Zaten farkında olmamak biraz zor biliyorum ama her şeyde ama her şeyde kutu kola görsen... Neyse.
Benimle sevgili olmak için üç kural. bir. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Ya, tamam. Kolay.
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
He.
Sen yiyeceksin. İki.
O, o poz... Ona gerek var mı ya?
Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
Bak bir poz daha. Ay. Tamam, hırka ne olacak ki? Hırkada sıkıntı yok. Sonra?
Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
<laughs> Çikolatalı süt mü yiyeceksin?
Oha!
Oha ve oha ve kadın.
Oha be kadın be!
Oha.
Yuh! Bunu da istemezsin ha!
Harbiden oha.
Bunu da istemezsin!
Anasın.
Neden? Nedeni var mı?
Çünkü çünkü ben çikolata sütü.
Orada yaptığın seslerinden remix yapmamak için kendimi çok zor tutuyorum şu an.
<laughs>
Tamam mı? O yüzden sen sütü boş ver. Kazan mıyım ben amına koyayım onu al bunu ver. Uzun bir serüven lazım. Senaryolardan yok mu? Hey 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 dostum, ezan remix'e izin veremem.
Nereye gidiyor? Ezan okundu. Eve gidip
Dın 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 dın.
Arkadaşlar bu arada işler nasıl gidiyor?
Namaz kılmam gerekiyor.
Ezan okundu. Eve gidip namaz kılmam gerek.
Namaz mı? Sen gerçekten Allah'ın var olduğuna inanıyor musun?
Günlük hayatta ne zaman bunları sorgular hale geldik?
Bilmiyorum.
Tabii ki de inanıyorum.
Felsefeye göre dokunamadığın ve görmediğin şeyler yoktur.
Ulan bilim lan o!
Demek ki neymiş? Allah da yok.
Allah da yok. Bay bay.
Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Sen beynini görebiliyor musun?
Hayır.
Peki beynine dokunabiliyor musun?
Hayır.
O zaman Allah yoksa senin de beynin yok.
Şimdi teorik olarak beyne dokunabilirsin, tamam mı? Ama bunu senle tartışmasını bugün yapmak istemiyorum. Zaten insanların bu konu hakkındaki tepkileri de çok açık ve net. Şey gibi. Olsun kız güzel A Q. Allah yok mu dedin? Kardeşim sen kulağın arkasını görebiliyor musun? Söyle bakayım. Ha? Ha? Bırak onu. Kulağın arkasını görebiliyor musun? Söyle. Söyle. Allah var işte ya.
Evet. Remix bekliyor.
Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Çünkü ben çikolatalı süt. Çünkü ben çünkü ben çünkü ben çünkü ben
Arkadaşlar veda istiyor musunuz? Bekleyin.
Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Çünkü ben çikolatalı süt.
Google'ın iki oranı bir daha açayım.
Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
No. No.
İki oyun çektim, ortalığı boşladım sandın değil mi? Birazcık olabilir. Ama insanların birbirini sürekli gereksiz eleştirdiği ve içlerindeki nefretleri böyle çıkardığı bir dönemde gerçek eleştirmenlerin nasıl ortaya çıktığını öğrenmek ister misin? O bilgi bende değil. Ben de onlardan biri değilim zaten. Ama her neyse, bugün gülene kadar şey izleyeceğim. Şey.
Şey anan.
Ne lan bu videonun başlığı?
Sen benim için doğdun hemen benden.
Lanet olsun. Biri, biri panik atak geçiriyor burada. Biliyorsun ki bu surat ifadesi asla oyun yapmadığı zamanlarda gülmez. Dünyadaki hiçbir şey komik değil çünkü. Koca bir boşluk, karanlık içinde sürüklenip gidiyoruz. Ve insanların sizden küçük gördüğünüz hareketleri size komik geliyor. Evet, bu videonun konsepti belli oldu. Komik şeyler izletip sonra moralinizi bozacak.
Ve anan arkadaşlar.